Bugün görüntüsü ile iştah açan hafif mi hafif mini cheesecake yaptım. Kendisi küçük ama lezzeti büyük olan güzel bir tatlı tarifi. Yumuşak peynir dokusuyla hafif limon aromasıyla limon soslu mini cheesecake'i çok seveceksiniz. Üstelik çatlama riski de yok. Mini porsiyonuyla servisi de oldukça şık ve kolay. Tam ölçü limonlu mini cheesecake. Malzemeler. Tabanı için 1 paket burçak bisküvi, yarım su bardağı fındık, şart değil. 50 gram eritilmiş tereyağı. Keki için 180 gram labne peyniri, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker, 1 kutu krema, 1 adet yumurta, oda ısısında, 1 paket vanilya, 1 dolu yemek kaşığı nişasta, 1 dolu yemek kaşığı un, 1 limon kabuğu rendesi, rendenin ince tarafıyla. Limon sosu için 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı nişasta, 5 yemek kaşığı şeker, 1 adet limon kabuğu rendesi, 1 adet limon suyu, yarım çay kaşığı zerdeçal. Hazırlanışı. Tabanı için fındık ve bisküvi robottan çekilerek toz haline getirilir. Eritilmiş tereyağı bisküvilere eklenip karıştırılarak muffin kalıplarına bir silme yemek kaşığı eklenip tatlı kaşığı ile hafif bastırılarak bisküviler düzleştirilir. Keki için labne, krema ve toz şeker çırpma teliyle çırpılıp yumurta eklenip tekrar çırpılarak kalan kuru malzemeler ve limon kabuğu rendesi de eklenerek son kez çırpılır. Tabanına bisküvi eklediğimiz muffin kalıplarına eşit şekilde bölüştürülür. Kalıbın altları ve yanları folyo ile kaplanıp fırına verilip fırının tabanına ısıya dayanıklı bir kaba su koyulup tabanına yerleştirilir. 160 derece alt üst ayarda pişirilir. Üzerleri hafif sarardığında fırından alınıp oda sıcaklığına gelmesi beklenir. Limon sosu için tüm malzemeler uygun bir kaba alınıp ocakta orta ateşte pişirilir. Sos pişen keklerin üzerlerine eşit şekilde eklenip, dolapta 2 saat dinlendirilip servis edilir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.